Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Düzcespor, lige verilen arada yeni transferlerin de kadroya dahil olmasıyla Antalya'da kampa girmişti. İyi bir kamp dönemi geçiren Düzcespor, lige verilen aranın sona ermesiyle ikinci devrenin ilk maçında ligin on sekizinci hafta karşılaşmasında deplasmanda Kızılcabölükspor'a konuk oldu. Maçın ilk yarısı iki takımın da kontrollü oyunuyla geçilirken ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. Her iki takım da ikinci yarıya karşılıklı ataklarla başladı. yetmiş birinci dakikada Kızılcabölükspor'dan Ali Helvacı kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı. Maçın seksen birinci dakikasında Yusuf Akyel'in attığı golle Düzcespor bir sıfır öne geçti.
Hadi işte işte gol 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 gol. Gol. Düzcespor bir sıfır öne geçiyor.
seksen altıncı dakikada ise Kızılcabölükspor'dan Tayfun Vurgun skoru eşitleyen golü attı.
Gelen önüne düşen topu güzel bir vuruşla ağlara gönderdi. Daha dikkatli, daha dikkatli, sakın sakın vurdurma, vurdurmayın. Aa! Yapma, yap.
Maçta başka gol olmayınca Düzcespor deplasmanda bir puana razı oldu. Bu sonuçla Düzcespor puan tablosunda yirmi dört puanla onuncu sırada yer aldı. Gelecek hafta karşılaşmasında ise Düzcespor evinde Çankaya Futbol Kulübü'nü karşılayacak. on dokuz Ocak Pazar günü oynanacak karşılaşma saat on üç otuzda başlayacak.